Kahr-ı Sarı. Küçük bir yerde büyüdükleri için adetlerini sıkı sıkıya bağlı bir aileydi. Kızların dışarıda gezmesine izin verilmemesi de bundandı. Liseyi bitirdikten sonra artık evlilik çağı gelmiş gözüyle bakılmaya başlanırdı kız çocuklarına. Öğrendiğinde canı çıkmış gibi bağırmaya başlamıştı Neriman. Salondan bozma o minik odanın içinde haykırıyordu resmen. Kimse dönüp bakmıyordu bile. İlgilenmiyorlardı onunla. Sanki karabasan sesini kısmışçasına duyuramıyordu kendini. Sanki devasa bir salonun öbür ucundakilere laf anlatmaya çalışıyor, anlatamıyordu. Ablası Aynur bile dönüp bir şey söylemiyordu. Halbuki bu çığlıklar yalnızca onun içindi. Yapamazsınız. O adam ablamdan 10 yaş büyük. Evlendiremezsiniz onu. İstemiyorum. Çıldırdınız mı? Abla bir şey desene ne olursun. İstemiyorum desene diye bağırıyordu Neriman. Aynur sessiz, gıkını çıkaramıyordu. Abi Tarık, kendine gel Neriman. Kes sesini. Düzgün konuş. Yapıştıracağım ağzına bir tane dedi sinirle. Babası, yeter, herkes sussun. Neriman çekil git odana. Tarık sen de sus. Ben varım burada. Karar verildi. Bir daha konu hakkında yorum yapan olursa külahları değişiriz. Sesinizi duymayacağım dedi. Neriman ağlayarak gitti odasına. Aynur gitti peşinden. Ablacığım tamam sakin ol ne olursun. Git Allah aşkına. Sen anca susup oturmayı bilirsin. Anasının kızı. Aptalsın sen. Aşık olduğun o çocuğu ne çabuk unuttun. Ya ne çabuk kabullendin her şeyi. Aa dur, doğru. Ben neden söylemedim? Onu da söyleyeceğim şimdi görürsün. Çekil dedi bir hışım odadan çıkmaya kalkarak. Aynur tuttu Neriman'ı kolundan. Neriman dur. Allah aşkına dur. Bak öldürürler. Beni yaşatmazlar. Bilmiyorsun sanki. Ne olursun sus. Yalvarırım. Ben kabullendim kaderimi. Yalvarırım deme bir şey dedi. Neriman ikna olmadı. Kurtuldu ablasının elinden, koşarak gitti salona doğru. Aynur peşinden koştu. Neriman bir şey diyecek diye ödü kopmuş, kalbi ağzından çıkacak gibi olmuştu. Salonun ortasına girdi nefes nefese Neriman. Durdu. Annesi babası ve abi de ona bakıyordu yine ne var dercesine. Siz ablamı ellerinizle gömdünüz. Ama bana bunu yapmanıza izin vermeyeceğim. Nefret ediyorum hepinizden dedi ve içeri gitti koşarak. Aynur derin bir oh çekti aşık olduğu çocuğu söylemediği için. Tarık, baba dövmedin bu Neriman'ı, bak ne hale geldi. Ağzına yapıştırsaydım bir tane bunlar olmayacaktı. İzin ver keseyim cezasını Kes sesini Tarık, sinirimi senden çıkarmayayım, dedi babası. Gergin ve sinirliydi. Ama bir şey söylemeyecekti Neriman. Aynur bu esnada Neriman'ın peşinden geri odaya gitmiş ama kapı çoktan üstüne kilitlenmişti. Almayacaktı içeri onu Neriman. Bir çözüm aramaya başlamıştı. Ablasının o adamla evlenmesine engel olmak için her şeyi yapmaya hazırdı. Amcası Özdemir, babasının aksine iyi yürekli ve her zorlukta yeğenlerinin yanında olan biriydi. Birkaç kez babasının elinden amcası sayesinde kurtulmuştu. Babasından küçük olsa da onu her seferinde ikna etmeyi başarırdı. Ne zaman başı sıkışsa amcasına koşardı Neriman. Telefonu eline aldı hemen, amcası açtı telefonu. Amca hemen bize gel ne olursun. Ne oldu kızım? Bir sorun mu var? Şu an pek müsait değilim. Amca Aynur'u kendinden 10 yaş büyük o adamla evlendirecekler. Engel ol babama ne olursun. Dur tamam tamam. Sen bir sakin ol. Geleceğim ben akşam. Merak etme dedi. Kapattılar telefonu. Amcası gelene kadar çıkmayacaktı evden Neriman. Onu beklerken iz tutmuş, boyası kalkmış duvarlara bakıyor, isyan ediyordu ailesine. Cama gitti. Biraz nefes almak istedi. Kabul ettirememişti yine. Kendini öldürse de evlendireceklerdi Aynur'u o adamla. Özdemir geldi akşama doğru. Abiyle konuşacaktı. Neriman çıktı odadan ama amcası bir işaret yapıp içeri yolladı onu. Belli ki yalnız konuşmak istiyordu. Karşılıklı çay içip sohbet etmeye başladılar. Bir ara lafı değiştirdi Özdemir. Abi, Aynur'u evlendiriyormuşuz. Evet, iyi bir aile istedi. Okulu da bitti. Evlensin artık. Abi aceleci olmasan, kız belki daha okuyacak, belki istemiyor. Dur bir dakika. Yangından mal kaçırır gibi bu ne hız? Özdemir, karışma bu konuya. Seni ilgilendirmez. Kız benim kızım. İster veririm, ister eve kilitlerim. Sana hayırlı olsun demek düşer. Çocuklar konusunda yorum yaparsın, anlarım. Gelir araya girersin, anlarım. Ama burada dur. Bu konu seni aşar. Aile arasında bir mesele. Öyle mi abi? Ben kimim? Aileden değil miyim? Peki öyle olsun. Ne istiyorsan yap, dedi ve bir hışımla çıkıp gitti evden. Neriman Özdemir'e çok güvenir, çok inanırdı. Aslında onun umurunda olmadığını yıllar sonra anlayacaktı. Neriman'ın karşı çıkmaları ve çözümleri hiçbir işe yaramamış, evlenip gitmişti Aynur. Onsuzluğa alışmış, içinde hazmedemediği duygularla kala kalmıştı Neriman'sa. Birkaç ay geçmiş, Aynur o gün eve gelmiş, Neriman'la odaya geçip sohbet etmek istemişlerdi eski günlerdeki gibi. Neriman, nasıl gidiyor evliliğin? Bence boşan artık, dedi gülerek. İçi soğumuştu.
Kız sus, deli mi ne? Bir duyan olacak. Vallahi paralarlar ikimizi de. O çocuk var ya hani seninki, üniversiteyi kazanmış. Mühendis olacakmış. Öyle duydum. Aynur'un gözleri parladı bir anda. Sen nereden biliyorsun? Anlat hemen, kim söyledi? Var mıymış görüştüğü birileri? Evlenmiş mi? Saçmalama. Ne diye evlensin? Herkes sen mi? Çocuk okuyor diyorum. Bizim sınıfta onunla yakın bir çocuk vardı ya, o söyledi. Vallahi sevgili yapar bence yakında, dedi Neriman. Aynur başını eğdi, üzgün ama yine suskundu. Neriman, ay susmaktan bir hal oldun sen de. Bıktım ya. Seni istemediğin biriyle görücü usulü evlendirdiler, farkında mısın? Bir tepki ver ya. Ama yok. Anasının kızı Aynur. Konuşur mu? Sen sustun yine. Nasıl sustun abla Allah aşkına? Şimdi nasıl direniyorsun? Dedi üzgün bir tavırla. Sessiz sakin olmasından olacak ki istemediğini dahi söyleyememişti Aynur. Ağzını açıp tek bir kelime dahi etmesine izin vermemişlerdi. Aynur'a hiç kimse ne istediğini sormamıştı. Mecbur bırakılmıştı. Bu sırada Aynur Neriman'a dönüp, biz yaşayamadık kızım. Aşk, sevgi filan. Bunlar bizim gibilerin yaşayacağı şeyler değil zaten. Ne haddimize? Everirler işte böyle, sen de sevmeye çalışırsın. Boşuna isyan edip bağırmaya gerek yok yani. İyi bir çocuktu. Sevindim üniversiteyi kazanmasına. Umarım mutlu olur o da. Kendisini hak eden birini bulur. Dinlememişti kimse Neriman'ı. Aynur gittikten sonra Neriman'ın koruyucusu gitmişti sanki. Okulda tek başınaydı artık. Evde odasına çekildiği o en sevdiği saatlerden nefret eder olmuştu. Her yanına posterler asılı o renkli dünyası Neriman için birden karanlığa gömülmüştü. Aynur'la paylaştığı ranzanın üst katında yatmaya başladı. Eski bir ranzaydı. Üst katta yattığında hep gıcırdardı. Neriman Aynur'un varlığını bu gıcırdama sesiyle yanında hissederdi. Garip davranışlar sergilemeye başladı. Herkes hem yaşına hem de Aynur'un gidişine yordu bunu. Abi Tarık hiç ilgilenmiyordu. Gel Neriman konuşalım dese bağıracaktı durmaksızın, biliyordu. Babasına bazen, baba kızını dövmeyen dizini döver. Bu Neriman başka türlü durdurulmaz diyordu. Babası Allah'tan oğlunu dinlemiyor, düzelecek o, eski haline dönecek diye düşünüyordu. Olacaklar kimsenin aklının ucundan geçmiyordu zira. Annesi her zamanki gibi karışmıyordu olanlara. Bu nedenle ne kızına ne de ailesine bir hayrı dokunuyordu. Neriman'ın çok sevdiği komşuları Sermin gelmişti eve. Hemen yanına gitmiş, içini dökmüştü Neriman. Ablam, İyi ki geldin. Ay şu halime bak. Aynur gitti. Yalnızlıktan içim kurudu ya, dedi. Selmin, kızım deli misin? Gelsene bize. Sanki Fizan'da oturuyorum, dedi ve Neriman'ın annesine dönüp, seninki yine deli deli konuşmaya başladı abla, dedi gülerek. Annesi, aman manyak bu, bilmiyor musun? Seni gördü şımardı hemen. Sanki ne yapıyorsak eve mi bağlıyoruz ben anlamadım, dedi. Güldüler birlikte. Herkesin içinde korumalıydı kocasını. İyi bir aile olduklarını kanıtlamalıydı. Neriman annesine bu lafından sonra bir bakış attı ama bir şey söylemedi. Yalnızca ikisi anlamıştı. Neriman Selmin'i, Halit de Selmin'in babası Kemal Bey'i çok severdi. Akşama yemeğe birlikteydiler. Kemal Bey de geldi. Halit kapıda karşıladı onu, saygı duyar, her sözünü dinlerdi. Halit'e höt diyen tek kişiydi belki de. Hem büyük hem hacı olması daha da tetikliyordu bu ast üst ilişkisini. Kahkahalar eşliğinde yediler yemeklerini. Yemek esnasında Halit, abi alt kata yeni kiracılar taşındı. İki bekar kız. İzin verdiler. Eve giren çıkanın haddi hesabı yok. Şikayet edeceğim, olmaz böyle, dedi sinirli bir şekilde. Kemal söze girdi hemen. Halit, duymamış olayım. Sana ne el alemin karısından kızından? Bak senin de kızların var. Başkaları böyle konuşsa onlar için. Kimse konuşamaz abi. Ne demek o? Çeker vururum. Benim kızlarıma kimse dokunamaz. Bak Halit, her şey insanlar için. Büyük konuşma. Sana 100 kere dedim. Haddin olmayan işe de karışma. Sana ne, yaşayıp gitsin kızlar. Bu konuşmayı yapmamış olalım, dedi. Halit eli mahkum kabul etti Kemal'in söylediklerini. Onun sözü emirdi ve emir demiri keserdi. Sohbet güzel şeylerden devam etti. Yemekler yendi. Neriman o gün Selmin olduğundan mutluydu. Giderken hep gel ablacığım, dedi. Sen gel istediğinde ben hep evdeyim, diye cevapladı Selmin. Neriman'ın babası Halit, insanlar rahatsız olur dediğinden gidemiyordu halbuki Selmin'e. Söyleyemedi. Okula gidip geliyor, Aynursuz hayatına alışıyordu. Neriman okulda yalnız olduğu bir gün ablasına eskiden bahsettiği Dilek geldi yanına. Oy oy oy, koruması da gitmiş, ağlamaklı suratı gelmiş. Ya yalnız mı kaldın sen? Kıyamam. Kime şikayet edeceksin şimdi? Aptal Neriman, dedi kahkahalarla gülerek. Neriman birden kızın saçına yapıştı ve öne doğru eğdi kafasını. Hemen etrafları kalabalıklaştı. Bu sırada Dilek kurtuldu Neriman'ın elinden.
Ağzına doğru yumruk attı birden. Saç saça baş başa girişmişlerdi birbirlerine. Aynur gitmese onu dinler ve asla kavga etmezdi. Ama bu kez içindeki hırsını, sinirini, ateşini söndürmek için yapmıştı. Anlamsızca kavga etmiş ve hatta dayak yemişti. Dudağı patladı. Canı hiç acımadı. Eve girdiğinde annesi gördü Neriman'ı. "Kızım ne oldu? Bu suratının hali ne?" diye sordu. Neriman cevap vermedi. Odasına gitti hemen. Annesi, "Bey, bu kızda bir şey var. Ağzı patlak geldi. Hiç konuşmuyor benimle. Ne olacak bu böyle?" Babası, "Onun canı da evlenmek istiyor bence. Yoksa atacağım sokağa, o olacak. Dua etsin, bir de ben ağzını burnunu kırmıyorum. Saygısız. Bırak ne hali varsa görsün" diye yanıtladı. Anne hiçbir şey diyemeden kalktı yanından. Bu konuşulanları tuvaletten odasına geçerken duydu Neriman. Daha da kinlendi. Okuldaki kavgaları çoğaldı, asiliği arttı, onları cezalandıracaktı. Çok güzel bir kızdı Neriman. Gözleri büyük ve çekikti. Okulda bütün erkekler beğenirdi onu. Beğenilmek herkes gibi onun da kalbine dokunuyor. Bu yüzden her geçen gün özgüveni artıyordu. Artık ablası da yoktu yanında. Yaşadıklarını hiç kimseye anlatmaması da bundandı. Bir gün okulun en yakışıklı, en serseri çocuğundan bir teklif aldı. Düşünmeden kabul etti. Ailesini cezalandırıyordu aklınca. Aslında kendini cezalandırdığını çok sonra öğrenecekti.